Biz tekrar İslam medeniyeti diye hashtag, evet, hashtag'ı izleyiciler.
Hashtag İslam medeniyeti. Şimdi hocam medeniyet, bu medeniyet kurgusu çok önemli bir şey.
Evet.
Neden önemli bir şey? Şurada görüyoruz ki Batı'nın önermeleri, özellikle Batı'nın öncelikle kurduğu sistem, borca dayalı para sistemi küresel finans kriziyle çöktü.
Evet. Evet. Evet.
Bu bir. İkincisi, ikinci tespitimiz, bakıyoruz bu Batı'dan bize dalga dalga her şey geliyor.
Evet.
Batı'da ne varsa işte sosyal patlamalar mı var? Bizde de oluyor. Şimdi şöyle bir bakış açısı yanlış. Ne yapalım, bu New York'ta da oluyor, Londra'da da oluyor falan filan, işte bunlar normaldir. Hayır, neden olsun böyle bir şey, olmasın? Yani neden bu dalga dalga ihraç edilen sadece mal ve hizmetler değil, o zihniyetin ürettiği problemler de ihraç ediliyor.
Evet. Aynen. Tabii. Medeniyet.